Evet arkadaşlar. Şu an hiç elektrik yok arkadaşlar. beş Eylül Cuma arkadaşlar bugün. Ve hiç arkadaşlar. Hiç yani hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiç. Hiç elektrik yok. Yani internet bile yok. Biz e, şeye gittik arkadaşlar. Aşağı indik arkadaşlar. Hiç yani arka...
Selamun aleyküm. Arkadaşlar bakar mısınız bana? Hayalet oldum beklemekten. Hayalet olduk arkadaşlar beklemekten. Göz bandını da koydum. Beklemekten hayalet olduk. Bakın. Uh, oldum yani. Hayalet olduk arkadaşlar. Brawl Stars'taki Ghost'a döndüm. O kadar değil. Bekleye bekleye internet çok kötü arkadaşlar. Gelmiyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar, internet hiç gelmiyor. Çok sıkıcı oldu.
Hmm.
Yani bu video belki
Evet, bu videoyu belki atamayacağım bile. Ama elektrikler geldiğinde ben bu videoyu açacağım. Alacak mı? Ah. Ah. Arkadaşlar yani biz dışarıdaydık arkadaşlar.
Aa, kek düştü.
Arkadaşlar şimdi e, biz dışarıdaydık arkadaşlar.
Hmm.
Arkadaşlar oyun oynuyorduk. Arkadaşlar hiç yani hiç hiç elektrik falan da yok arkadaşlar.
Çok sıkıcı. Arkadaşlar çok zor geldik. Benim saatimin ışığı vardı neyse ki. Onun sayesinde geldik ışığını tuta tuta. Çok zor geldik ama. Zibidi karanlık gibi bir şeydi.
Evet.
Arkadaşlar ışık tutuyoruz ama hala gelmiyor. Işık veren hala ışık yansıması hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ben zibidi karanlıkta o kadar değil.
<laughs> Ben!
Allah. Ödümü patlattım lan. Allah.
<laughs>
Arkadaşlar ödümü patlattı ya. Aslında bakın akım yapıyorduk.
Yalnız
Osurdu. <laughs> Osurdu gönlümüz mü diyor, ne diyor? <laughs> Osurdu gönlümüz. Patladı. Patladı. Ya o, o şey de çok komikti.
osurdu.
Osurduk mu diyor, ne diyor yani?
Osurdu gönlümüz.
Ben öyle, <laughs> ben öyle duydum. Ben öyle duyuyorum. Arkadaşlar ben öyle duyuyorum.
Osurdu gönlümüz.
Evet ama ben öyle duyuyorum. Neden bilmiyorum.
Ay.
Evet arkadaşlar, böyle tarz daha komik videolar gelmesini istiyorsanız beğeni... No, oha öldü Miray. Rıp Miray.
Ay. Ya öyle bir <laughs> osurdu gönlümüz ne ya?
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, abone olmayı.
Böyle osuruyormuş böyle, sonra bakın böyle diye osuruyor.
Ya.
Ne? Ne ya? Arkadaşlar sanki bin yıl duş almamışım gibi kokuyor. Sanki bin yıl duş almamışım gibi. Ben şey yapıyor. Sen şimdi görsün.
Ay.
Ama budur.
Ay. Ay.
Arkadaşlar Miray'ı sardık. <laughs> O zaman like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.